Ah. 3.
Buldunuz mu?
Yok ağam, bulamadık. Bu iş kolay olmayacak ağam.
Kalk lan! Oturmak için izin aldın mı?
Affedersin ağam.
Sen gerçekten laubali bir herif olmuşsun. Hapishaneyi unutmuşsun. Sana iyi bir tımar lazım.
Hem de nasıl ağam?
Ne oldu, bir sakarlık mı oldu?
Oldu ağam, bir fabrika dolusu işçiye kafa tuttu. Az daha bizi linç edeceklerdi.
Yok ya, doğru mu lan bu?
Yok ağam ben...
Sen gerçekten gerzeksin ha, gerzek Halil.
Peki ağam, sen ne dersen o olur.
Yavaş yavaş adam olacaksın. Aynı koğuştaki gibi. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı ağam.
Hadi şimdi git. Yarın sabah buradasın. Kızı arayacaksın.
Ağam, kızın eskiden çalıştığı her yere baktık. Nerede buluruz ki?
Ben onu bunu bilmem. Sen düşün, kızı bul. Yoksa...
Peki ağam. Önce bizim karıyı bulmam gerek. Belki o bilir nereye gittiğini.
Karını da mı kaçırdın gerzek Halil?
Hem de o mahalledeki kırık yüzünden.
Yapma ya. Bak şu işe. Bunun ayranı yok içmeye, tahterevanla gidiyor şey etmeye. Gerzek Halil. Zampara Halil. Bu herifin rengi de hiç belli değil ki. Hadi git evine. Ne duruyorsun lan, yürüsene.
Ağam, yolluk vermeyecek misin?
Para mara yok kızı bulmadan. Hadi defol.
Peki ağam. Peki.
Selim. Git şunu evine kadar götür. Parası yoktur, sürünmesin yollarda. Az buçuk harçlık sıkıştır eline.
Emredersin ağam.
Senin bir garibi hırpaladığını ilk defa görüyorum Celal.
Garip mi? Sen Halil'i tanımıyorsun Raşit. O ne malın gözüdür. İt Halil'dir o, it.